Alkışları duyunca hemen geldim. Hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok heyecanlı bir şeyler anlatmak istiyorum. O yüzden siz de böyle geldiğiniz için çok mutluyum. Şimdi beni okulda görenler el kaldırabilir mi beni? Ah, neredeyse herkes görmüş peki. Yaşasın. O zaman hazırız. Ben Meltem öğretmen. Feryal öğretmenin dediği gibi Yıldız 2 sınıfının öğretmeniyim. Ve buraya size güzel bir sunum hazırladım. Çünkü söylemek istediklerim var. Ben öğretmenlik yapıyorum. Yıldız 2 sınıfında oyunlar oynuyorum. Çocuklara etkinlikler yaptırıyorum. Aynı sizin öğretmenleriniz gibi. Şu fotoğrafta çıngırağımla birlikte oynuyorum. Biraz daha büyüdüğümde de deniz kenarında topla oynamaya başlamıştım. Sonra biraz daha büyüdüm ve o fotoğraflardan da koydum size ve buraya bir ipucu gizledim. Şirin! Burası benim evimin bir odası. İçinde 1, 2, 3, 4. Sayarsam çok zaman geçebilir. Tam 3000 tane şirin var. Bakın, bu benim ilk şirinler dolabım. İçine her birini özelliklerine göre, plastiğine göre, desenlerine göre sıraladım. Bu gördüğünüz de benim en büyük şirinim. Şimdi, evet Şirin Baba. Bir dolap daha geliyor. Hazır olun, hazır olun. Bakın, burada da biraz daha büyükler var. Onları da yan yana dizdim. Gelecek. Ben 3 deyince açın, tamam mı? 1, 2, 3. Aa! Kocaman bir şirin. Biraz daha küçülüyorlar galiba. Oo, bakın. Şirine avcumun içi kadar minicik. Çocuklar da koleksiyon yapmak ne demek, biriktirmek ne demek? Bunu bir hikayeye döksem, onlar da keyifli keyifli okusalar ve keyifli keyifli okurken de böyle hayal gücü genişlese ve bol bol hayal kursunlar istedim. İşte onun için bir hikaye yazdım. Şimdi acaba bu kitabın kapağına benzeyen bir yer mi var? Bir bakalım. Hadi gelin İstanbul Oyuncak Müzesi'nin sokağında ilerleyelim ve müzeyi ziyaret edelim.